Pis, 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 pis. Miau. Pis, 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 pis. Şşt, kavga etmeyin. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Ne kadar tatlılar ya. Pis, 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 pis. Ne kadar tatlılar arkadaşlar. Çok tatlılar. Kedi buldum. Çok garip. Pis, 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 pis. Şşt, gelin. Pis, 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 pis. Bunlar bir kere daha kavga etti arkadaşlar. Pis, pis, pis. Ama kavga uzun sürüyor. Yok, uzun sürmüyor. Kısa sürüyor. Pis, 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 pis. Pis, pis, pis. Bak bak, çok garip kedi var. Burada da tombiş bir gri kedi var. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Bak burada da pamuk kedi var. Bak uyuyor burada. Pis, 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 pis. Çok güzeller.